Papa sizi affettiğini açıkladı. Siz kendisinden af dilediniz mi?
Hayır, hayır, hayır. Geldiler bana dediler ki Papa seni affetti. Ben inanmadım tabii. Getirdiler, gazeteyi gösterdiler falan. Kendisi affetti. Çünkü bu onlara göre ilahi bir mucize. Yoksa affetmezdi, bak açık konuşalım. Dünya tarihinde görülmemiş bir mucize onlara göre. Hala mucizeyi tam açıklamadılar. Açıklamıyorlar. Açıklayamazlar da. Tabii zamanı gelince biz bunu açıklayacağız. Affetmek zorundaydı. Yoksa ben ona hiçbir şey sormadım.
Bu nasıl af? yirmi yıl daha cezaevinde kaldınız.
bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkıyordum. Hemen çıkıyordum hapishaneden. Yalnız bir şart vardı. Diplomatik pasaportla Vatikan'a giriyordum. Vatikan'da Papa'nın yanında imparator oluyordum yani. Ama ben reddettim. Ya bu dünyada imparator olacaksın ya da Allah'ın kainat imparatorluğunda Allah'ın ayakları altında imparator olacaksın. Ben bunu seçtim. Ben de Allah'ın ayakları altında ebedi imparator olacağım. Vatikan'ın yalanını kabul etseydim evrensel istikbaldeki imparatorluğu kaybedecektim.